Buyurun İhsan Bey.
Vallahi enteresan yorumlar, özellikle Murat abiden çok enteresan yorumlar. Yani şimdi yani yorum yaparken bilmiyorum ama ben şeye çok takıldım mesela, çok fazla baba ve oğul lafını kullandık. Bence yakışmıyor. Çünkü Osmancan'ın bir babası var. İleride belki Özgür'ün bir oğlu olacak. Bu kere evlat lafı geçti. Onlar da aralarında bir şakalaştılar ama biz bunu çok masaya taşımamamız lazım. Yani baba, oğul falan. Onlar iyi dostlar, öyle kabul edelim. Yani her böyle iyi dost olan, aralarında yaş farkı olan insanlara biz oğuldu, babaydı, o babası onun oğlu oldu, ne zaman oğlu oldu falan gibi konuşursak çok hoş karşılamaz. Ben yani en azından çok hoş karşılamadım bunu. Bir de yani birinden baba, Özgür baba, oğulları falan, öbür tarafta da Nefise kızımız demek de bana yani. Tabii ki Nefise bizim kızımız, Cansu da kızımız, Ertuğ da kardeşimiz, Osmancan da arkadaşımız. Hepsi için böyle konuşacaksak mesele yok. Ama yani karşılaştırma yaparken işte o baba oğulları ve kızımıza karşı gibi orayı böyle çok hoş karşılamadım yorumlarda. Yani Cansu'yu yazması çok doğal geldi bana. Ben daha geçen hafta kim kazanırsa kazansın ilk Cansu'yu söyleyecek dedim. Hem de buradan söyledim. Çünkü Cansu bence bunu istiyor arkadaşlarından bir yerlerde, gizli bir yerlerde. Yani arkadaşlar rahat olun, beni yazabilirsiniz. Belki böyle deklare etmiyor ama onlara söylemiş. Yani Yusuf mesela daha önce her kazandığı yerde Cansu'yu söyledi. Hiç kimse de bir şey demedi. Cansu'nun da buna bir tepkisi olmadı. Cansu bence Survivor'da buraya kadar yazılmayı göze alarak, potalara çıkmayı göze alarak geldi. Ha, onun dışarıda çok seveni var. Onu hiçbir zaman bilmiyor Cansu. Bunun biz de farkındayız. Ben de bunu hep söylüyorum. Yani Cansu aslında biraz bilse belki farklı tutum sergiler ama mesela Özgür onu söylüyor. Cansu da evet falan diyor böyle. Bakalım önümüzdeki yarışlara bakacağız gibi bir konuşma yapıyor. Yani bir tepkisi yok. Bir tepkisi olmadığına göre o da bazı şeyleri kabullenmiş veya biliyor. Ha, ama şu var ki fragmanda görüyoruz. 3'e 3 ayrılmışlar. Yani Özgür, Osmancan, Yusuf daha bir kemikleşmiş son dönemde. Nefise, Cansu zaten ikiliydi. Bir de onlara Ertuğ yaklaşmış. Ertuğ da kemikleşmiş. Mesela sen bir soru soruyorsun. Yusuf ne ara işte Özgür'le bu kadar, hani oğul demeyeyim ben orada, Özgür'le bu kadar yakınlaştı oldu. Aynı soruyu ben de böyle sormak istiyorum mesela. Köşe başı her yerde her dakika kavga eden Ertuğ ile Nefise bütün Survivor boyunca kavga eden ne ara böyle kanka oldular, grup oldular. Mesela yani işte Survivor'un bu dönemleri insanları ister istemez stratejik olarak birbirlerine yaklaştırıyor. Herkes bir yerden tutunmaya çalışıyor. Ertuğ diyor ki bir liste yapılmış, o listede biz yazılıyoruz. Ya Ertuğ, o liste yapılmışsa senin kazanman lazım o zaman. Yarış bireysel. Yani bugün o listenin dışında kalmak istiyorsan senin yakın olduğun isimlerin o zaman kazanması lazım. Sen de bir strateji içerisindesin. Sen de o stratejide şu an Nefise ile Cansu'nun yanında duruyorsun. Ya da senin kazanman lazım. Senin kazanıp bir şekilde kendine rakip seçmen lazım. İsminin yazılmamasını istiyorsan. Çünkü performansın ortada. Bugüne kadarki dokunulmazlık yarışlarında 3 kişi kazandı. 3 kere Özgür, yanlışsam düzeltin. 3 kere Yusuf, bir kere de Nefise. Başka hiç kimsenin ismi yok.
O isimlerin çok fazla bu konu hakkında bir şey konuşmaya hakkı da yok. Yani şimdi çıkıp mesela işte şöyle olmalı, böyle olmalı, listeler yapılmış falan. Ya kardeşim bireysel oyun, bireysel. Bireysel çıkacaksın, kazanacaksın, rakiplerine gözdağı vereceksin. Hadi bakayım ben de buradayım diyeceksin. Mesela sen kazanacaksın, seni kim yazdı? Özgür mü? Özgür, ben de seni söylüyorum diyeceksin. Yapacaksın burada şovunu, yapacaksın hareketini. Seyirci de seni alkışlayacak. Oradaki rakiplerine de bir gözdağı vereceksin. Çıkıyorsun, ne final, ne yarı final. Oynuyorsun, oynuyorsun. İşte listeler hazırlanmış. Olmaz böyle. Yani Survivor'da biraz da başarı elde etmek lazım. Şimdi burada biz konuştuk, konuştuk, konuştuk. Hakkını öyle ya da böyle verdik ama 50 yaşına gelmiş bir adamın bugün 3. dokunulmazlık kazanmasını da konuşmamız lazım. Karşısındaki en yaşlı adam 30 yaşında bile olmaması lazım bildiğim kadarıyla. 20'li yaşlarında bir Ertuğ var. Genelde 20'li yaşlarında sporcusu olan var, olmayanı var. Ama yani zımba gibi yarışmacılar var. Ve böyle bir yerde Özgür, hatta bitti diye konuştuğumuz, ben bile söyledim yani son zamanlarda yoruldu herhalde artık dediğimiz Özgür. Adam bugün çıkıyor, yarış kazanıyor. Yani o Özgür Cansu'yu mu söylemişmiş, Nefise'yi mi söyleyecekmiş, Osmancan'ı... Ya kazanmış adam, kazanmış. İstediğini söyler. İster Osmancan'ı söyler, ister Cansu'yu söyler, döner Nefise'yi söyler. Söyler, hak onda. Yarın Nefise kazansın, Özgür'ü söylesin. Hak onun, istediğini söyler. Hiç kimse de bir şey diyemez. Cansu'yu niye söylemiş? Mesela Murat abi diyor ki Osmancan'ın söylemesi mi lazım? Ya diyor ki mesela Cansu daha başarılı, Survivor'a daha çok hizmet etti. Ya Özgür yapımcı mı? Niye yani Survivor'ın yapımcısı mı yani? İşte o bizim Survivor'ımıza daha çok hizmet etti. Dolayısıyla ben onu söylüyorum. Ya Özgür bir yarışmacı ya. Yarışmacı olduğu için belki de yarın öbür gün kendisi de aday olacak. Belki de bir strateji yapıyor. Eleyebileceği bir ismi söylüyor. 1000 tane kafasında soru var onun. Yani dolayısıyla Cansu'nun yani Murat abiye göre daha iyi mücadele etmesine saygı duyuyorum. Daha iyi başarılı olmasına, daha fazla ses getirmesine onun yorumudur. Ama bu Özgür'ü ne bağlar? Özgür'ü ne ilgilendirir? Özgür bir yarışmacı ve rakibini seçiyor belki de. Veya elemek istediği adamı seçiyor. Kendisine yakın gördüğü, onu eleyeceğini düşünmediği Osmancan'ı söylemiyor. Gidiyor en büyük rakibi mesela Nefise'yi söylüyor veya Cansu'yu söylüyor. Bu Özgür'ün fikridir. Bu konuda bence eleştiri yapmamız da bir garip yani. Ben gerçek söylüyorum, bu dakikadan sonra hangi yarışmacı kimi söylerse en doğal hakkıdır derim ve hiçbir konuda da eleştiri yapmam.
Niye kararına devam edip Nefise'yi söyleyemiyor?
Abi bak geri vites yapmadı bence.
Niye geri vites yaptı? Onu bana anlat bakayım. Niye önce Nefise'yi söyledi?
Her duruma göre
Ay olur mu öyle şey? Nefise'yi söylediysen sen arkasından gideceksin.
bak ya
Madem Nefise'yi söyledin, Nefise'yle devam et. Niye geri vites yapıyorsun?
niye abi?
Niye orada açıklama yapıyorsun?
Şimdi sen Nefise'yi söylediği zaman da eleştiri yapıyorsun.
Nefise şöyle de Nefise böyle. Ha?
Cansu'yu söylediği zaman da eleştiri yapıyorsun.
Evet.
Ertuğ söylediği zaman da eleştiri.
Tamam.
O zaman bu adam zaten kazanmışsın.
Bu adam kaç günde işte abi?
Adam zaten kazandı mı diye suçlu oluyor.
Kaç günde yani 3 tane insan söylüyorsun?
Şimdi bak bir pot bak.
Söylediğin kişinin arkasından git o zaman.
Tamam, bir pota var abi. Bak bu oyunun bir stratejisi var.
Evet.
Potaya bakıyor, Aziz var, biri daha var.
Tamam.
Diyor ki mesela ben bu potaya uygun olarak bu ismi uygun gördüm diyor.
Evet.
Kendi kafasında yarıştığı bir, yani yarışmanın içerisinde bir yarışmacı bu adam.
Bu potaya son aday çıktığım için ben diyor Nefise ismi veriyorum diyor.
Tamam.
Belki de elenmesini düşünmüyor. Oradan bir başkasını göndermek istiyor. Ama şimdi ilk defa çıkmış potaya. Belki de başka gözüne kestirdiği, yani öbür gün kendisinin de potada bulunabileceği için bir isim söylüyor. Yani bir sürü matematik var işin içerisinde.
Matematik yok ki ya.
Yani Nefise'ye
İhsan ne matematiği? Belli zaten adamın şu anda söyleyeceği başka adam yok ki. Nefise, Cansu ve Ertuğ söyleyecek.
tamam abi.
Yusuf'la Osmancan'ı söylemeyeceğim diyor zaten adam.
Tamam. Yani bu konuda neyi eleştirebiliyoruz?
Bu üçünü söyleyecek zaten. Ne matematiği anlamadım ben.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Nefise'yi de söyleyebilir, Cansu'yu da söyleyebilir, Ertuğ'u da söyleyebilir.
Tamam söyleyebilir de ben de sana diyorum ki sen eleştirim
Eleştiri nerede eleştiri?
Ben söyleyeceğim eleştirimi.
şu.
Ben de soracağım.
Madem Nefise'yi sen söyledin, tamam mı kardeşim? Veya Cansu'yu söyledin veya Ertuğ'u söyledin. Bunlar zaten elenmeyen orada duran 3 tane yarışmacı. Sen zaten bu yarışmacıların devamını söylüyorsun. O zaman söylediğinin arkasında dur. Eğer Nefise'yi söylediysen ertesinde de Nefise'yi söyle.
Ya <laughs> böyle bir şey yok. Böyle bir kural var
Evet.
Ben bir şey sorabilir
Survivor'da.
Ya kural yok da eğer bir insan bir
miyim sana?
Zaten yarın kazanırsa zaten o ikisinden birini söyleyecek.
şeye takıyorsan tamam. Nefise'yi niye mesela söyledi?
Abi Nefise'yi o günkü ben ne bileyim Nefise'yi söyledi. Onu Özgür'e soracaksın ama Nefise'yi
Tamam.
Duygusal olarak en uzak olduğu için.
Bunlar hepsine mi duygusal olarak uzak?
söylemesi de hakkı. Bugün Cansu'yu söylemesi de hakkı. Cansu kazanırsa yarın Özgür'ü söylemesi de hakkı. Atıyorum yarın Osmancan'ı söylemesi de hakkı. Çünkü kendine rakip seçiyor.
Tamam, sana bir şey sorabilir miyim peki bununla ilgili? Ben sana katılıyorum.
Bu konuda mesela eleştirecek miyiz biz Cansu'yu niye söyledi diye?
Ben şunu eleştiriyorum. Hayır, ben sana katılıyorum.
Hayır.
Ben Murat abi gibi düşünmüyorum. Zaten en başından beri de herkesin kimi söylemek istediğinde özgür ama yeter ki söylerken stratejik veya böyle kılıf uydurmasın, gerçekçi olsun. Benim için söyleme şekli önemli ama kimi söylediğinde herkesin özgür olduğunu düşünüyorum. Çoğu zaman da böyle düşündüm. Ama Özgür'ü de eleştirim aslında benim Özgür'e değil. Bence de ben zaten izlerken Cansu'yu söylemesini beklerdim. Osmancan'ın söylemesi garip dururdu ama benim eleştiri de değil aslında. Yaptığım analiz diyeyim. Osmancan'ı bitirmiyor mu sence bu durum? Çünkü Osmancan sahada yok. Yani sahada olmayıp bir arkadaş tarafından korunuyor gözükmek finallerde çok büyük eksi, yani çok büyük darbe.
Kesinlikle katılıyorum.
Sana bunu soruyorum. Benim eleştirim Özgür'e değil.
Kesinlikle katılıyorum.
Ama Osmancan ve Yusuf eriyorlar gitgide.
Bak o konuda kesinlikle katılıyorum. Ondan bahsetmiyorum.
Yani evet, benim eleştirim oydu.
Evet bak yani bir adam düşün. Survivor'da, bireysellerde hiç kazanamıyor, kazanamıyor, kazanamıyor ama aday olamıyor.
Ve potada yok.
Niye aday olamıyor?
Potada yok.
Çünkü kazanan birinin çok yakını.
Koruyor.
Bu onun zararına. Kesinlikle buna katılıyorum.
İşte onu söyle. Ben bunu eleştirdim.
Bak ben buna katılıyorum zaten. Ama benim katılmadığım nokta sen nasıl Cansu'yu söylersin?
Yok, ben de Osmancan'ın söylemesini
Ya niye söylemesin?
Cansu hak etmiyor ki abi şu anda.
beklemiyorum. Hak
Abi hak ediyor, hak etmiyor
Hak etmiyor.
eden hak etmeyen kalmadı artık ama.
konusu değil abi.
Yani bir
6
Niye kalmadı ya?
noktada şöyle.
kişiler abi. Şimdi yarın Cansu aday oldu ve birini söyleteceksin sen Cansu'yu.
Niye kalmadı ya? Evet. Tamam.
Kim hak ediyor sana göre? Cansu'nun ağzından.
Mesela Özgür'ü söylese Özgür hak ediyor diyebilir miyiz?
Hak ediyor der misin mesela? Ama Cansu'nun hakkıdır ve belki de kendine rakip seçtiği için Özgür'ü de söyler, Yusuf'u da söyler.
Diyemeyiz. Ki öyle yapar bence.
Yani Nefise arkadaşı söylememesi lazım. O zaman bir eleştiri olabilir. Ama kendisine uzak olan herkes de söyleyebilir. En doğal hakkıdır abi. Bu konuda yani ben eleştiri yapılmasını garip buluyorum açıkçası.
Ya şöyle, Özgür'ün bunu dile getirmemesi gerekiyor belki bu kadar sık. Ben Osmancan'la Yusuf'u söylemeyeceğim. Ben Osmancan'la Yusuf'u söylemeyeceğim dedikçe ve Osmancan sahalara çıkmadıkça, yani burada bir ismini biz görmedikçe bu Osmancan'ı bence inanın son 4'ten çekti şu an.
Bu Osmancan'a eksi yazar. Bunu Osmancan'a düşünsün. Bunu Osmancan'ın demesi lazım. Ya Özgür abi bu konuyu böyle açmaman lazım demesi lazım.
Evet, bence de. Ben işte buradayım.
Mesela iyi biliyorsa bu yarışmayı, bunun bir strateji olduğunu düşünüyorsa belki Özgür buradan nemalanıyor da olabilir.
Bence de.
Mesela bu cümleden nemalanıyor da olabilir. Osmancan'a zarar yazıyordur. Ama Osmancan'ın bu cümleden zarar gördüğünü anlaması lazım. Çünkü dediğin çok doğru bir şey. Yani bir yarışmacı hiç kazanamayıp Özgür'e veya birine böyle şemsiyesi altında gözükürse zaten şampiyon olma ihtimali azalıyor.
Son hafta.
Şimdi Nefise ile Cansu yarın kazansınlar, Özgür'ü söylesinler. Yani ben eğer onların şu anda bir şeyi takıyorlarsa kafaya, ben olsam mesela onların olsam gurur yaparım ben.
Tamam, biz hak ediyor diyebilecek miyiz?
Çıkarım abi yarın Nefise ve Cansu kazanırım, Özgür'ü söylerim. Çünkü şu andaki durum o hale geldi. Yani adam resmen
Evet.
Öyle yapar zaten.
resmen oradakileri koruyor kardeşim. Böyle bir şey yok ki ya. Sen şimdi oradakileri koruyacaksın diye orada hak etmeyenlere niye kalıyor ki?